Merhaba dostum, hoş geldin. Bugün Türkiye'de merakla beklenen Volkswagen ID7'nin incelemesi için showroom'a gittim. Anda showroom biraz kalabalık olduğu için de videoyu hem montajlama aşamasında bu şekilde aralarda sohbet tarzında Volkswagen ID7'den bahsetmek hem de içeriğimizi biraz daha faydalı hale getirmek, zenginleştirmek için de böyle bir konsept yapmayı düşündüm. Umarım keyif alırsınız. Umarım hafta sonunuz güzel geçer. Şimdiden iyi seyirler. ID7'nin iki farı arasında Volkswagen'in imzası haline gelmiş olan LED aydınlatmaları ve ışıklı logoyu görüyoruz. Logo altında kamera yer alırken kaput altında ne yazık ki bir depolama alanı yok. Videodan da göreceğiniz gibi arkadaşlar bu araç gerçekten çok uzun. Superb'den 5 santim daha uzun bir araçtan bahsediyoruz arkadaşlar ve 5 metreye yakın bir boyu var. Buradan bagaja baktığımız zaman 532 litrelik gayet derince bir bagaj bizi karşılıyor arkadaşlar. 60'a 40 oranlı yatan koltukları var ve koltukları buradan yatırabiliyoruz. Sağ taraf buradan, sol taraf buradan. Kancalarımız var. 12 volt çıkışımız var. Arka koltuktan bagaja erişimimiz var. Burada çeşitli fileler var. Baktığımız zaman yükleme zemini ve bagajı eşit seviyeye getiren bir parça var arkadaşlar. Onun altına baktığımız zaman da AC şarj ve ev tipi şarj. Bunların ikisini de Volkswagen bize vermiş. Aracın içerisine biner binmez kaliteli bir kokpit sizi karşılıyor arkadaşlar. Gerçekten burada kalite anlamında söylenebilecek bir şey yok. Her şey çok iyi. Konsol tamamen yumuşak plastik. Head-up display burada. Küçük bir bilgi ekranımız var. Burada %73 batarya ile 505 km gösteriyor ki bu gerçekten iyi bir değer arkadaşlar. Artık zamanla zaten bu küçülen bilgi ekranları artık buradan tamamen kalkacak. Burada 15 inçlik zaten büyükçe bir ekranımız var. Bu ekranlarda Tesla'larla alıştık zaten biliyorsunuz. Burada yine kol koyma alanları olsun, eşya koyma alanları olsun, kapıların içleri olsun. Yalnız buradaki tuşa ben tam alışamadım. Çünkü bu tuşlar ön camları kontrol ediyor. Aynı zamanda buradaki rear tuşuna basarak da bu sefer arka camları kontrol etmeye başlıyorlar. Yani tekrardan bastığımızda tekrardan önü kontrol etmeye başlıyorlar ama bu ne kadar kullanışlı olur? Bunun hakkında açıkçası pek bir bilgim yok. Siz yorumlara belirtirseniz sevinirim.
Hemen burada kontrol tuşlarına dönecek olursak burada far anahtarlarımız, ön arka cam buğu çözme anahtarlarımız, buradaki hepsi buraya koymuşlar. Direksiyonda aslında dokunmatik gibi görünen ama normal bildiğimiz tuşlu bir sistemli olan tuşlarımız var, kontrol tuşlarımız var ve bu tuşlarımız haptik geri bildirim dediğimiz titreşimli geri bildirimlere sahip. Zaten siz de sesini duyuyorsunuz şu anda. Yalnız ilk gelen partide benim hiç hoşlanmadığım bir şey cam tavan yok. Ama ilerleyen zamanda gelecek arkadaşlar cam tavanda, onun haberiniz olsun. Ambiyans aydınlatmalar gerçekten tüm konsolu sarıyor ve çok güzel. Çok güzel bir aydınlatması var arkadaşlar. Baktığımız zaman baştan başa gerçekten kaliteli işçilik, yumuşak plastik. Yani aracın her tarafı gerçekten çok kaliteli. İçlerde süet kaplamalar, eşya ceplerinde yine aynı şekilde süet kaplamalar. Gerçekten işçiliğe ve kaliteye diyecek hiçbir şey yok. Bu arada yine ben bu ufak ekrana takılıyorum. Gerçekten. Yine burada 15 inç boyutunda bir ekranımız var. Buradaki küçük bilgi ekranında artık yavaş yavaş bir geçiş sürecinde olduğumuzun bir kanıtı arkadaşlar. Hemen koltuklara geçecek olursak burada tabii ki hafızalı, masajlı, ısıtmalı, ondan sonra ergo aktif koltuklarımız var ve baldır destekli tabii ki. Ergo aktif koltuklarımız var arkadaşlar ve bu koltuklar uzun yolda özellikle üst düzey bir rahatlık sunuyor. Ekrana baktığımız zaman da animasyonlar gayet hızlı, geçişleri gayet yeterli, bütün fonksiyonları okunabilir ve dokunmatik alanlar için gerçekten büyük tasarlanmış. Basmanız kolay olsun diye tasarlanmış. Her şey burada elinizin altında ve bu ekranda da tıpkı direksiyonda olduğu gibi haptik geri bildirimler var arkadaşlar. Koltuk ısıtmalarımız, koltuklarımızın masajları, ondan sonra araç hakkında genel olarak bilgilerimiz akıcı bir şekilde her daim emrinizde oluyor arkadaşlar. İşte koltuk ısıtma dediğim gibi akıcı bir şekilde çalışıyor. Aracın arkasına geçtiğimizde ise ufak bir şaft tüneli var. Burada gördüğünüz gibi tabii rahatsız edici şekilde değil ama diğer araçlar gibi dümdüz değil burası. Burada ufak bir şaft tüneli çıkıntısı var. Ama oldukça geniş. Herhangi bir genişlik açısından sıkıntımız yok. Burada baktığımız zaman yine ön taraflarda olduğu gibi arka kapılarda da ambiyans aydınlatmaları gözümüze çarpıyor. Yine arkada da kalite anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Önde ne varsa arkada da o var arkadaşlar. Yine süet kaplı kapı cepleri hepsi olduğu gibi öndekiyle aynı. Cam tavan olmayan versiyonda tavan antrasit arkadaşlar. Ben antrasiti daha açık renklerden daha çok seviyorum açıkçası. Benim için bir sıkıntı yok bu konuda. Arkadan görünüşü de ön kokpitin bu şekilde arkadaşlar. Baktığımız zaman gayet sade, klasik bir VAG grubunda olması gereken ne varsa yine bu şekilde görüyorsunuz.
Aracın arkasına geçtiğimiz zaman
Burada çok iyi bir diz ve baş mesafesi var. Baktığımız zaman fersah fersah yüksek bir tavan ve iyi bir diz mesafesi var. Burada da güzel şekilde ceplikler kullanılmış. Merhaba dostum, tekrardan hoş geldin. Tekrar burada karşılaştıysak artık yavaş yavaş ID7 videomuzu kapatmak üzereyiz demektir. Senin için bayiye gidip aracı objektif bir şekilde iyi yanlarını kötü yanlarını incelemeye çalıştık. İnşallah video hoşuna gitmiştir. İnşallah aradığın soruların cevaplarını bulabilmişsindir. Eğer bulamadıysan da aşağıda yorumlarda sormaktan çekinme dostum. Peki sence ID7 vaat ettiği 86 kW'lık bataryayla 844 kilometrelik menzille birlikte 2 milyon 850 bin liralık rakamla acaba istediği satış rakamlarına ulaşabilir mi? Bunu da yorumlarda belirtmeni istiyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelebilmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda test araçlarına ulaşabilir, sizler için daha detaylı testler yapabilirim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.